Merhaba sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 8. ünitedeyiz. Emergency and Health Problems, acil durum ve sağlık sorunları hakkında konularımıza devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz, inşallah birinci ve ikinci videolarımızı da seyretmişsinizdir. Asking for and giving advice. Şimdiki videodaki konumuz tavsiye isteme ve verme konusunu işleyeceğiz birlikte. Cümlelerimizi inceleyelim isterseniz. Kişilere tavsiye verirken should, shouldn't yardımcı fiili kullanılır arkadaşlar. Bu yardımcı fiiller kullanılırken yapı should, shouldn't plus base form of the verb, yani temel haliyle, yalın haliyle fiilin yazılır şeklinde ifade ediyoruz. I have a toothache. Bakalım bir diyalog var. Dişim ağrıyor diyor orada A'daki arkadaş. B'deki de you should see a dentist. Diş hekimine görünmelisin. Görünsen iyi olur. Yani arkadaşlar burada tavsiye veriyoruz. Yapmalısın, yapsan iyi olur, görünmelisin şeklinde. Should'un bize verdiği anlam budur arkadaşlar. Arkadaşımıza tavsiyede bulunuyoruz, nasihatte bulunuyoruz. I have got a sore throat. Neyi varmış arkadaşımızın? Boğazı ağrıyor diyor. Boğazım ağrıyor. Peki ne tavsiyede bulunabiliriz ona? You shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemelisin. Tabii ki eğer birisinin boğazı ağrıyorsa şunu yapmalısın veya yapmamalısın şeklinde tavsiyede bulunabiliriz. Buradaki cümlede ise soğuk su içmemelisin. You shouldn't drink cold water şeklinde ifade ediyor. Tavsiyede bulunuyor arkadaşına. B'ye bakalım birlikte. Tavsiye verirken daha kuvvetli bir uyarıyı ifade etmek için. Evet, şurada bir tavsiye var ama should'dan daha kuvvetli bir tavsiyede bulunuyorsak had better yardımcı fiili kullanılır arkadaşlar. Demek ki burada daha kuvvetli bir tavsiyeden bahsediyorsak had better'ı kullanacağız demektir. Bu yardımcı fiil ile verilen tavsiyeye uyulmadığı takdirde kötü bir sonuçla karşılaşılacağı uyarısı yapılır. Evet, burası çok önemli. Buradaki fark çok önemli. Olumsuz hali had better not şeklindedir. Bunu da unutmayalım. Örneklerimize bakalım. I have got the flu. Üşütmüşüm, grip olmuşum, nezle olmuşum diyor değil mi? Şimdi had better'la bir tavsiyede bulunuyor. Ama kuvvetli bir tavsiye var burada. You had better see a doctor or you'll get worse. Doktora görünsen iyi olur, yoksa kötüleşeceksin. Bakın bir uyarı var. Kuvvetli bir tavsiye ve ardından ne demiştik? Bu yardımcı fiil ile verilen tavsiyeye uyulmadığı takdirde kötü bir sonuçla karşılaşılacağı uyarısı yapılır diyor arkadaşlar. Yani eğer doktora görünmezsen daha da kötüleşeceksin demek istiyor.
I have got a fever. Ateşi varmış arkadaşımızın. You had better not go to school today. Bu sefer olumsuz bir tavsiyede bulunmuş. Bugün okula gitmesen iyi olur şeklinde. Biz bunun altyapısında ne anlıyoruz? Yani okula gidersen daha da kötüleşebilirsin. Bir uyarı var burada değil mi arkadaşlar? Şiddetli, kuvvetli bir tavsiye var. C'ye bakalım. Birinden tavsiye isterken bu sefer tavsiye istiyoruz. Should yardımcı fiili cümle başında ya da bir soru sözcüğünden hemen sonra kullanılır. Soru soruyoruz bu sefer, bir tavsiyede bulunmasını istiyoruz arkadaşımızdan. Should I take these pills? Pill neydi arkadaşlar? Bir önceki videomuzda vardı. Seyrettiniz mi? Tekrar hatırlatıyorum. Bu üçüncü videomuz. Bir ve ikinci videolarımızda bu kelimeler geçiyordu. İlaç demekti. Hatta painkiller kelimesini de söylemiştim. Painkiller de ağrı kesici demiştik. Bu ilaçları almalı mıyım şeklinde bir soru soruyor. Tavsiye istiyor. Yes, you should. Evet, almalısın diyor arkadaşı da. I have got a backache. Neresi ağrıyormuş arkadaşlar? Sırtı ağrıyor. Değil mi arkadaşım? Sırt ağrım var diyor. What should I do? Ne yapmalıyım? Ne tavsiyede bulunursun bana? You should lie in bed and have a rest. Yatakta uzanmalı ve dinlenmelisin diyor. Öyle bir tavsiyede bulunuyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Should ve had better'ı öğrendik. Şimdi sorularımıza bakalım. Complete the sentences with should or shouldn't. Yani olumlu veya olumsuz cümle kuruyoruz burada. Örneğimize bakalım. She has an exam tomorrow. Yarın sınavı varmış değil mi? Ne tavsiyede bulunuruz? She shouldn't go to the party. Partiye gitmemeli. She should stay at home and study. Evde kalmalı ve ders çalışmalı şeklinde de tavsiyede bulunabiliriz. Peki, he is very tired. O çok yorgun diyor. No, he nokta nokta go to bed early. Erken uyumalı diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Erken uyumamalı mı deriz burada? Erken uyumalı. Onun için olumlu cümle kuruyoruz. He should go to bed early. It's raining. Yağmur yağıyormuş. We nokta nokta take an umbrella. Şemsiye almalı mıyız deriz yoksa almamalı mıyız? Yani olumlu mu olumsuz mu kullanırız? Tabii ki olumlu kullanırız arkadaşlar. We should take an umbrella. Şemsiye almalıyız deriz. Alsak iyi olur deriz. Üçüncü soruya bakalım. Children nokta nokta watch TV too much. Çocuklar çok fazla televizyon seyretmeli mi deriz? Seyretmemeli mi deriz? Lütfen buraya dikkat edelim. Bakalım bir sonrakinde ne diyor? It's harmful, zararlı. Onlara çok zararlı. O zaman ne diyeceğiz? Tabii ki olumsuz kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Children shouldn't watch TV too much.
Çocuklar televizyonu çok fazla seyretmemeli şeklinde tavsiyede bulunuyoruz. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. You nokta nokta eat too much chocolate. Çok fazla çikolata yemelisin mi, yememelisin mi deriz. It's bad for your teeth. Dişlerin için çok kötü. Tabii ki yememelisin diyeceğiz, değil mi? Çok fazla, yani ayarında yemelisin. The weather is cold today. Hava bugün soğuk. Bakalım cümlemizin devamına. You nokta nokta wear warm clothes. Seni sıcak tutan kıyafetler giymelisin mi deriz, giymemelisin mi deriz. Eğer hava soğuksa tabii ki ne diyeceğiz arkadaşlar? Giymelisin. Yani you should. Olumlu cümle kuruyoruz. Altıncı sorumuzda ise we nokta nokta leave the lights on. Işıkları açık bırakmalı mıyız? Bakalım cümlenin devamını. On. When we go out. Dışarı çıkarken ışıkları açık mı bırakmalıyız arkadaşlar? It's a complete waste of enerji kaybı değil midir? Eğer açık bırakırsak. Diyelim ki evden çıkıyorsunuz. Evin ışıklarını açık mı bırakırsınız çıkarken? Tabii ki kapatırız. Çünkü bir enerji kaybı var burada. Onun için ne diyeceğiz arkadaşlar? We shouldn't leave the lights on. Lights on diyor bakın burada. On olduğu zaman biz burada açık olduğunu anlıyoruz. Yani dışarı çıkarken ışıkları açık bırakmamalıyız şeklinde cümlemizi kurabiliriz. Son sorumuza bakalım. Öğrenciler nokta nokta use their mobile phones during the lesson. Evet, bu çok güzel bir soru. Peki öğrenciler sizce ders boyunca telefonlarını kullanmalılar mı? <laughs> Kullanmamalılar mı? Yani tabii ki bir öğretmen olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz kullanmamalılar diyeceğiz. Belki siz şimdi oradan ya hocam kullanalım diyor olabilirsiniz ama tabii ki students shouldn't use their mobile phones during lessons. Ders boyunca, ders süresince öğrenciler telefonlarını kullanmamalılar arkadaşlar. Evet, should ve shouldn't yapısını incelemiş olduk, öğrenmiş olduk. Bu üçüncü videomuzdu. Arkadaşlar 8. üniteyi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. 8. ünitemizin PDF'sini, çıktısını da alıp ders çalışabilirsiniz. Linkler var videoların altında. Bu videomuzun da sonuna geldik. 4. videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyin. Videolarımızı seyretmeye devam edin. Görüşmek üzere.